Evet, merhaba. Hep bisikletle gezecek değiliz. Ee, zaman zaman da böyle çok güzel turlar düzenleyen Koral Turizm'le geziyoruz. Bugün yanımızda meşhur Koral rehberimiz Ozan var.
Merhabalar.
Ne söylersin Ozan burası için?
Afrodisyas Dünya Kültür Mirası listesine girmiş. Türkiye'deki en önemli ve en güzel antik kentlerden bir tanesi. Hem yürüyüş olarak, buradaki gezi güzergahı olarak en kolay diyebileceğimiz düz ayak olan bir yer. Hemen arkamızda görmüş olduğunuz zaten Tetrapylon dediğimiz bu yapı Afrodisyas'ın simgesi. E, mutlaka görülmeye değer ve burada Hadrian Tapınağı, Hadrian Hamamları, Stadyum, e, Antik Havuz, Agora, Sebastion ve Amfiteyatro da görmeye değer burada. E, gerçekten Roma döneminden kalan en önemli, en güzel eserleri görüyoruz burada.
Kasım ayındayız. Harika bir hava var.
Harika, hava çok güzel. Hava çok güzel. Tişörtle dolaşıyoruz. Gerçi içimizde tişört var. Yani güzel bir hava. Çok da hoş bir gezi oldu.
Koral'la ara ara böyle gezilere katılmak lazım.
Her zaman, her zaman gelin bekleriz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Geyre Köyü. Geyre Köyü olarak biliniyor burası. Tarihi bundan e, dört bin yıl öncesine kadar da gidiyor burada. Bizim yöremizin e, hakim olduğu e, Karya medeniyetinin sınırıdır burası. Karya medeniyeti ile İyon e, bölgesinin, Lidya e, bölgesinin sınırıdır burası. En son şehirdir. Ta ki burada Hitit döneminde bir şehir var. E, o şehrin ismi de Ninoi, Nin, Ninnoi, Ninnoi diye telaffuz edilen bir e, isim. Aslında e, Asurların bir aşk tanrısı vardır. E, İştar diye. Onun Anadolu'daki karşılığı Ninnoi.
E, fakat burada göreceğimiz bütün
E, buraya eserler Roma döneminden kalma eserlerdir. Çünkü burası Roma İmparatorluğu'nun bir örnek şehridir.
Doğru ama.
Sezar'ı tanırsınız. Julius Caesar Roma İmparatorluğu'nun e, aslında Roma bir devletti. Roma devleti.
Şurada bir tane benimkini alabilir misin? Sana bir şey oluyor ama.
Duvarlar orada.
Eziyet oluyor mu?
Bir saniye.
Ve onların haricinde işte e, yumuşakça onların haricinde.
Hanım çocuğa bakıyor, ben de diyorum ki şeref. Yani tabii kullandım ama yani.
Kendine geldim ya. Ben de bakalım.
Burası meclis binası.
Ha.
Aslında Yunanlar polis denilen şehirleri demokratik şehirler olarak kurmuşlardır. Yanlış anlamayın, hala çobanın oyuyla adı şeyin oyu bir değil. Kıpkırmızıdır. Bütün duvarlar, bütün döşemeler rengi kıpkırmızı. İnsan bir günce böyle bir irkiliyor. Her yer kıpkırmızı. Mesela o dönemde de renk.
Güç.
Kırmızı insana böyle bir